Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarı ilk açılışta yavaşlayan ve bir süre yanıt vermeyen arkadaşlara e, çözüm olarak çekiyorum bu videoyu. Bu videodaki amacım benim de eski bilgisayarımda yaşadığım hızlı getirme, Windows Search ve Windows Update'den dolayı bilgisayarım yavaşlamasıydı. Yeni bilgisayarımda böyle bir sıkıntı yok ama tahmin ettim yani bazı arkadaşlarda bu yavaşlama sorunun olduğunu düşünüyorum. Yani kısaca size göstereceğim e, neden kaynaklandığını, nelere kapatmanız gerektiğini. Zaten şuraya elle yazdım. Pek dinlemezseniz direkt bu yazılara bakıp da kapatabilirsiniz. İlk adım olarak Windows R'ye basıyoruz. Servis M S C e, giriyoruz. Bu Windows hizmetleri açıyor. Buradan Windows hizmetlerinden eski adıyla hızlı getirme, Windows yedi Superfetch, Windows onda SysMain diye geçiyor. Ee, bu SysMain eğer hard disk'iniz varsa hard disk'te ya da RAM'de mesela sürekli e, kullandığınız programları ön belleğine yüklüyor. Yani bu bilgisayar ilk açıldığında işte yavaşlamasının en büyük nedenlerinden biri bu. Mesela diyorum Chrome'u yükleyeceğiz. Ben bunu bir yerden alıntı olarak da aldım. Yani yalan söylemeyeyim. Mesela Chrome'u açıyoruz. Bunu ya hard disk'e ya da RAM'e yüklüyor mesela önceden dosyalarını. Siz bilgisayarı ilk açtığınızda bunun için bu bir iki dakika mesela yavaşlamasının nedeni bu. Bilgisayar bunu açacağınızı düşünüp e, ön belleğini alıyor. Ya bu özellik eğer Windows e, Windows on ya da Windows yedi, Windows sekizi hard disk'e kurulu olan arkadaşlarda bilgisayarın yavaşlamasının nedenlerinden biri bu. Bunu ya e, elle başlata yapabilirsiniz ama hiç gerek yok, devre dışı yapın. Eğer hard disk'inize kuruluysa devre dışı yapıp uygula deyip kapatın. Bayağı fark ettirecektir yani size bu. İkinci olarak Windows Search. Ya bu bu da mesela girdiniz şu dosya konumuna. Şuradan arattığınızda bu da bir nevi yine bir ön belleğe alıyor yani önceden yazdıklarınızı ettiklerinizi. Bunu da kapatmanız yani hard disk'e kuruluysa yine iş, işinizi görecektir. Yani bilgisayar hard disk'i sizin o anlık yapacağınız işe hazırlar. Yani önceden bir şeye girmez yani bir ekstra bir işleme. Windows Search'ı kapatırsınız.
Windows Search nerede şu an? Windows Search burada. Ben de çalışıyor çünkü bende S S D olduğu için gerek duymuyorum yani kapatmaya. Bunu kapatabilirsiniz. Windows Update. Mesela bu da bayağı bir bilgisayarınızı yavaşlatır. Windows Update e, neden kapatır, kapatılması gerekiyor derseniz, ben de mesela elle aldım. Bunun nedeni mesela ben bir oyuna girdiğimde arkada kendi kendine yüklüyor mesela. İndiriyor, yüklüyor, ping artışı oluyor. E, hard disk'te ise sisteminiz, yine söylüyorum, bilgisayarınız yavaşlamasına neden oluyor. Yani bunu ya elle yapın ya da komple kapatın bu işlem, e, Windows Update'i. Çünkü bu da mesela bilgisayar açıkken yeni gelen bir güncelleme yüzünden sizin bilgisayarınız yavaşlamasına neden olabilir. Yani genelde şu üçü bilgisayarı yavaşlatıyor. Bunları kapatırsanız eski bilgisayar ya da hard disk'te kurulu bir sisteminiz varsa bunları kapattığınızda muhtemelen bilgisayarınız düzelecektir. Yani bir, bir nevi. Başka bir sıkıntısı yoksa. Böyleydi arkadaşlar. Windows, videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. İyi günler.